Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben matematik öğretmeni Melike Öğüt. Bugünkü dersimizin konusu permütasyon. Permütasyonun kelime anlamı karşılıklı ya da sıralı olarak yer değiştirmedir. 5 farklı kitabın bir rafa yan yana kaç farklı şekilde sıralanabileceği, 4 kişinin yan yana oturarak kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebileceği, 10 kişinin katıldığı bir yüzme yarışında birincilik, ikincilik ve üçüncülüğün kaç farklı şekilde dağıtılabileceği gibi problemlerin çözümü için permütasyon işlemini kullanıyoruz. Permütasyonun matematiksel tanımından bahsedecek olursak, N ve R birer doğal sayı ve R küçük eşittir N olmak üzere N elemanlı bir kümenin birbirinden farklı R tane elemanından oluşan dizilişlerinden her birine N'nin R'li bir permütasyonu adını veriyoruz. Bir örnekle devam edelim. A kümesi 1, 2 ve 3 rakamlarından oluşan bir küme. Bu kümenin ikili permütasyonlarını yazmamız isteniyor. Şimdi A kümesinden iki tane eleman seçiyorum. 1 ve 2. Bunları sıralı ikili biçimde yazdığımızda A kümesinin ikili permütasyonlarından birini yazmış oluruz. Permütasyonda elemanların sırası önemlidir. Yani 2 ve 1 elemanlarının yerlerini değiştirdiğimde farklı bir permütasyon elde etmiş olurum. Şimdi de 1 ve 3'ü seçelim ve bunların yerlerini değiştirelim. Yine farklı ikili permütasyonlar bulmuş olduk. Son olarak 2 ve 3'ü seçiyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Demek ki 3 elemanlı A kümesinin 2 elemanlı permütasyonlarının sayısı 6 taneymiş. Arkadaşlar permütasyon sayısı ile bir kümenin elemanlarının farklı dizilişlerinin sayısı kastedilir. Kümenin eleman sayısı arttıkça permütasyon sayısını biraz önceki örnekteki gibi bulmak zorlaşabilir. Permütasyon sayısını daha kolay bulmak için bir kural vereceğiz. Ancak bu kuralın içinde bu kuralı oluştururken kullandığımız faktöriyel adında bir işlem var. Önce o işlemden biraz bahsedelim. Faktöriyeli biz şöyle tanımlıyoruz. N bir doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar olan ardışık tam sayıların çarpımına n faktöriyel adı verilir ve n'nin yanına bir ünlem işareti koyularak gösterilir. N faktöriyel 1, birden başlayarak 1, 2, 3, n-1 çarpı n şeklinde tanımlanır. Özel olarak sıfırda bir doğal sayı olduğu için özel olarak 0 faktöriyel 1'e eşit kabul edilir ve 1 faktöriyel de yine 1'e eşittir.
Şimdi aşağıda verilen ifadelerin eşitlerini bulalım. Faktöriyelli bazı işlemler verilmiş. 4 faktöriyeli 1'den 4'e kadar olan sayıların çarpımı olarak yazarız ve sonucu 24 olarak buluruz. 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel işlemini arkadaşlar ortak çarpan parantezine alma işlemiyle yapmaya çalışalım. Öncelikle 7 faktöriyeli şöyle yazabilirim. Biliyorsunuz biraz önce tanımlamıştık. 7'den 1'e kadar ya da 1'den 7'ye kadar olan sayıların çarpımıydı. 7 faktöriyel. Şurayı silelim. Bakın 1'den 6'ya kadar olan sayıların çarpımını o zaman ben 6 faktöriyel olarak yazabilirim. Demek ki 7 faktöriyel 7 çarpı 6 faktöriyele eşitmiş. Şimdi burada 7 faktöriyel yerine 7 çarpı 6 faktöriyel yazıyorum. Yanında bir de eksi 6 faktöriyel var. Bu 6 faktöriyelin yanında çarpım durumunda bir 1 sayısı vardır. Şimdi 6 faktöriyeller arkadaşlar ortak çarpan oldu. Ortak çarpan parantezine alalım. 7 eksi 1 gelecektir. Bunlar çarpım durumunda 6'yı başa yazıyorum. 6 çarpı 6 faktöriyel olarak bu işlemi nihayetlendirebiliriz. Şimdi bölme işlemi verilmiş bir tane. Onu yapmaya çalışalım. Burada başlangıç olarak düşüneceğiniz şey büyük olan faktöriyelli sayıyı küçük olan faktöriyelli sayıya kadar ardışık sayıların çarpımı biçiminde yazmaktır. Yani 10 faktöriyeli 8 faktöriyele kadar açmış olduk. Bakın bunlar sadeleşir. Cevap 90 olarak bulunur. Yine bir bölme işlemiyle devam ediyoruz. Biraz önce söylediğimiz gibi büyük olan sayıları küçük olan faktöriyelli sayıya göre açıyoruz. 7 faktöriyele göre açalım. 9 faktöriyeli açıyorum. Yani ardışık sayıların çarpımı olarak yazıyorum. Artı 7 faktöriyel bölü 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 7 faktöriyel. Buradaki 7 faktöriyellerin yanında çarpım durumunda 1 olduğunu unutmayalım. 7 faktöriyeller ortak çarpan oldu. 7 faktöriyel parantezine alıyorum. 9 çarpı 8 artı 1. Yine 7 faktöriyel parantezinde 8 eksi 1. 7 faktöriyeller sadeleşecektir. Geriye kalanları yazalım. 9 kere 8 72, 1 daha 73. 8 eksi 1 de 7. Doğru cevabımız 73 bölü 7 olarak bulunur. Evet. Burada ne arkadaşlar bir doğal sayı. Faktöriyel işlemleri her zaman açık bir şekilde doğal sayı olarak verilmeyecek bize. Bu şekilde harfli ifade de kullanılabilir.
Ama mantık olarak çözüme aynı şekilde başlayacağız. Bakın n sayısının faktöriyeli, n eksi 1 sayısının faktöriyeli ve n eksi 2 sayısının faktöriyeli verilmiş. Bunlardan en küçük olan n eksi 2'dir. Demek ki diğer sayıları ben n eksi 2 sayısına kadar ardışık sayıların çarpımı biçiminde yazmalıyım. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel. Daha fazla açmamıza gerek yok. Şimdi n eksi 1'i de açıyorum. N eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel. Aynı şekilde devam ediyoruz. N eksi 2 faktöriyel eksi n eksi 2 faktöriyel. Şimdi ortak çarpan parantezine alma işlemi yapacağım için burada çarpım durumunda 1 var. Onu da yerleştirdim. N eksi 2 faktöriyeller ortak çarpan oldu. Onları başa yazıp bir parantez açıyoruz. Geriye kalanları da parantez içine yazıyoruz. Bakın n çarpı n eksi 1 var. Burada dağılma işlemi uygulamanız gerektiğini biliyorsunuz. Dağılma işlemi uygulanırsa n kare eksi n gelecektir. Yan tarafa bakıyorum. Burada da n eksi 1 var. Onu da yazalım. Şimdi paydaya geçtim. Paydada da n eksi 2'ler ortak çarpan. Başlangıçta n eksi 1 var. Eksi aradaki işaretimiz. Buradan da bir tane 1 geldi. Şimdi n eksi 2 faktöriyelleri sadeleştirdim. Arkadaşlar bakın burada eksi n var, artı n var. Bunlar toplam durumda olduğu için birbirini götürecektir. N kare eksi 1 kaldı pay bölümünde. Paydada da n eksi 2 kaldı. Bu ifade daha fazla sadeleşmez. Cevabımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, faktöriyel işleminden bahsettiğimize göre artık bir kümenin permütasyonlarının sayısını ve hesaplamamızı sağlayan kuralı verebiliriz. N elemanlı bir kümenin R elemanlı permütasyonlarının sayısı PNR ile gösterilir ve PNR N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel ile hesaplanır. Daha önce söylemiştik. Burada N'nin ve R'nin mutlaka doğal sayı olması lazım ve R'nin de N'den küçük eşit olması gerekiyor. Şimdi bize bazı işlemler verilmiş. Bu işlemleri yapalım. N'nin sıfırlı permütasyonu. N faktöriyel bölü N eksi 0 faktöriyel olarak işlemi yapmamız gerekiyormuş. N faktöriyel bölü N eksi 0'da arkadaşlar N faktöriyel oradan da N faktöriyel gelecek. Bunlar birbirini sadeleştirir. Cevabımız 1'miş. N'nin birli permütasyonu hesaplayalım. N faktöriyel bölü N eksi 1 faktöriyel. Ne yapıyorduk? Büyük olan sayıyı küçük olan sayıya göre açıyorduk. Yani ardışık sayıların çarpım biçiminde yazıyorduk. Azalan şekilde. N çarpı N eksi 1 faktöriyel bölü N eksi 1 faktöriyel. Bunlar birbirini sadeleştirecektir. Bu işlemin sonucu da N'ye eşitmiş. N'nin N'li permütasyonunu hesaplayacak olursak N faktöriyel bölü N eksi N faktöriyel.
N'den N'yi çıkardım. 0 kaldı. 0 faktöriyeli dersin başında 1'e eşit kabul etmiştik. O zaman n faktöriyel bölü 1 gelecektir. Her sayının 1'e bölümü de kendisine eşittir arkadaşlar. Şimdi sayısal bir örnek yapalım. 7'nin üçlü permütasyonları, yani 7 elemanlı bir kümenin üçlü dizilişlerinin sayısını buluyoruz. 7 faktöriyel bölü 7 eksi 3 faktöriyel. 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar bunun hemen kısa yolunu verelim. Bundan sonra bu işlemleri bu şekilde yapacağız. Bakın 4 faktöriyele kadar açmam gerekiyor. 7, 6, 5. Bu kadar açmanız yeterli. Çünkü buradan 4 faktöriyel gelecek. Payda da 4 faktöriyel var. Bunlar zaten birbirini sadeleştirecekti. Demek ki işlemi sadece bu şekilde yazmanız da yeterli olacaktır bundan sonra. 6 kere 5 30, 7 ile çarptım arkadaşlar. Bu işlemin sonucunu da 210 olarak buluruz. Devam edelim. Evet, n bir doğal sayı olmak üzere n'nin birli permütasyonuyla n'nin ikili permütasyonlarının toplamı 25'e eşit olduğuna göre n'nin n eksi üçlü permütasyonlarıyla n'nin üçlü permütasyonlarının toplamı ifadesinin değerini bulmamız istenmiş. Bakın bir işlem tanımlanmış. Bu işlemin de sonucunu bana vermişler. Benim buradan n'yi hesaplayıp burada yerine yazıp işlemin sonucuna ulaşmam gerekiyor. Hemen permütasyon sayısı tanımını kullanarak bu işlemi n faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel olarak yazalım. Devam edelim. Bunu da n faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel olarak yazarım. Bu işlemin sonucu 25'e eşitmiş. Büyük olan sayıyı küçük olan sayıya kadar açıyorduk. Şöyle n eksi 1 faktöriyel artı n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel, işlemimizin sonucu 25. Şimdi bunlar birbirini sadeleştirdi. Burada ne kaldı? N. Bunlar da birbirini sadeleştirdi. Burada yine dağılma işlemi yapıyorsunuz. N kare eksi n eşittir 25. Bunlar toplam durumda. Bakın artı n var, eksi n var. Toplam durumda bunlar birbirine sıfıra eşitledi. N karenin 25'e eşit olduğunu buldum. N bir doğal sayı olacağı için n artı 5 olmalıdır. Karesi 5, 25 olan sayılar eksi 5 ve artı 5'tir. Ama biz negatif sayıların permütasyonu tanımlı olmadığını öğrendik. N'nin 5 olduğunu buldum. Şimdi n değerini bulduğum n değerini benden istenen ifadede yerine yerleştiriyorum. 5'in ikili permütasyonu artı 5'in üçlü permütasyonu bana sorulmuş. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyel, yani 3 faktöriyel gelecek. 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Ne yapıyorduk arkadaşlar? 5 çarpı 4, biraz önce bir yöntem göstermiştim. 5, 4 ve 3'ün çarpımı gelecek. Burası 20. Burası da 60. Toplamları 80. İşlemin sonucu 80 olarak bulunur. Devam edelim.
Birbirinden farklı n tane nesne yan yana n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 bu şekilde devam ederek 3, 2, 1 sayılarının, doğal sayıların çarpımı yani n faktöriyel farklı şekilde dizilebilir arkadaşlar. Diyelim ki kitap diziyoruz. 3 tane kitap yan yana dizilecek olsun. Bu kitapların yan yana dizilebilmesi için 3 farklı yer tanımlamış olalım. Birinci yere 3 farklı kitaptan birisi, ikinci yere kalan 2 kitaptan birisi. Son olarak da elimize zaten bir tane kitap kalmış. Onu da son yere yerleştirdik. Bakın yan yana bunların dizilişlerinin sayısı kısaca 3 faktöriyel olarak yazılabilir. Şimdi bu nesnelerden bazılarının hep yan yana olması isteniyorsa, yani birbirinden ayrılmaması. Diyelim ki fizik kitaplarının hep yan yana olması isteniyor. Ya da işte kız öğrenciler, erkek öğrenciler yan yana fotoğraf çekilecek. Kız öğrencilerin hep yan yana olması isteniyor. Ya da evli çiftlerin hep yan yana olması isteniyor. Bu tür sorular karşınıza çıkacak. Eğer bu durum söz konusuysa o sayıdaki nesne, yani yan yana durması istenen sayıdaki nesne sanki arkadaşlar tek bir nesneymiş gibi düşünülür ve buna bu şekilde işleme başlanır. İşlemin sonrasını nasıl getireceğimizi de örnekler üzerinde anlatacağız. Devam edelim. Bir anaokulunda görev yapan Hande öğretmen sınıfındaki 5 tanesi kız, 2 tanesi erkek, toplam 7 öğrencisinin şekildeki gibi yan yana dururlarken fotoğraflarını çekecektir. Hande öğretmen öğrencilerinin fotoğraflarını. Şimdi şıkların hepsini okumadan A şıkkıyla başlayalım. Hiçbir koşul olmaksızın, yani onlar yan yana olsun, bunlar ayrı dursun, öyle bir şartımız yok. Hiçbir koşul olmaksızın toplam 7 tane öğrencinin yan yana kaç farklı şekilde durabileceği sorulmuş bize. Ne diyoruz? 7 tane nesne ya da 7 tane kişi 7 faktöriyel farklı şekilde yan yana dizilebilir. Şöyle hemen kısa bir hatırlatma yapalım. 7 tane yer olsun. 4, 3, evet şöyle. O zaman birinci yere 7 farklı öğrenciden birisi, kalan 6 öğrenciden birisi ikinci yere, kalan 5 öğrenciden biri, 4 öğrenciden biri, 3 öğrenciden biri, ikisi ve biri. Bunların çarpımında ne olacaktır? 7 faktöriyele eşit olacaktır. Hemen B şıkkına geçelim. Kızların hep yan yana olması şartıyla kaç farklı fotoğraf çekilebilirler? Şimdi kız öğrenciler 5 taneydi. 2 tane de erkek öğrencimiz var. Şimdi hep yan yana olması isteniyorsa kızların bunları sanki bir kişiymiş gibi düşünürüz. 2 tane de erkek öğrenci var. Sanki bunlar toplamda 3 kişiymiş ve kendi aralarında yer değiştirecekmiş gibi düşünün.
3 kişi 3 faktöriyel farklı şekilde yan yana sıralanır. Fakat kız öğrenciler 5 kişiydi. Bunlar kendi aralarında yer değiştirdiğinde farklı dizilişler oluşacaktır. 5 kişi yan yana 5 faktöriyel farklı şekilde dizilir. Şimdi bu işlemin sonucuna bakalım. 3 faktöriyel 6'ya eşittir. 5 faktöriyel arkadaşlar 120'ye eşittir. Çarptım. 720 farklı şekilde bu çocuklar kızların hep yan yana olması şartıyla dizilebilirlermiş. Erkeklerin yan yana gelmemesi şartıyla. Şimdi bu olumsuz bir durum. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunu da şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar, tersten. Tüm durumlardan, yani hiçbir koşulun olmadığı durumdan erkeklerin yan yana olduğu durumların sayısını çıkartırsak erkeklerin yan yana gelmeme durumunu bulmuş oluruz. Tüm durumları hesaplamıştık, 7 faktöriyeldi. Şimdi erkeklerin hep yan yana olması durumunu bir inceleyelim. Erkek öğrenciler zaten 2 tane. Bunların yan yana olmasını istiyorum. Kızlar da bunların yanına şu şekilde arkadaşlar farklı şekillerde dağılacak. Şimdi yan yana olması istenen kişileri bir kişi kabul ediyorduk. 5 tane de kız öğrenci var. Bir kişi de erkek öğrenciler. 6 faktöriyel farklı şekilde dizilirler. Fakat erkekler kendi arasında yer değiştirirse o da 2 faktöriyel farklı şekilde gerçekleşir. O zaman permütasyon değişecektir. Şimdi toplam durumdan, yani 7 faktöriyelden ben 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeli çıkardığımda bizden istenen durumun sayısını bulmuş oluruz. Yani erkeklerin yan yana gelmeme durumunu hesaplamış oluruz. Şimdi bunu hemen hızlıca hesaplayalım. Bakın şöyle bir işlem yapacağım. 7 faktöriyeli açabilirim. 7 faktöriyel 7 çarpı 6 faktöriyel pardon. 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel de zaten 2'ye eşit. Bakın 6 faktöriyeller ortak çarpan oldu. 6 faktöriyel parantezine aldığımda buradan 7 gelecek. 7 eksi 2 5. 5'e eşit. O zaman 6 faktöriyel çarpı 5 olarak yazabilirim. Şöyle yazabiliriz. Doğru cevabımız budur. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen 4 tane afiş atık yağların zararlarına dikkat çekmek ve bu yağların geri dönüşümünü teşvik etmek için hazırlanmıştır. Bu afişler duvara asılı aşağıdaki 6 panodan 4'üne yerleştirilecektir. Buna göre afişler bu panolara kaç farklı şekilde yerleştirilebilir? Şimdi elimizde 4 tane afiş var. Fakat bu afişleri yerleştirebilmek için daha fazla yerimiz var. Yani 6 tane panodan 4'ünü sadece kullanacağız. O zaman toplam 6 yer var. Bunlardan 4'üne bu 4 afişi kaç farklı şekilde sıralayabiliriz sorusunun cevabı 6'nın dörtlü permütasyonuyla bulunacaktır. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 4 faktöriyel 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel ne yapıyorduk? Açıyorduk arkadaşlar. 6, 5, 4 ve 3 çarpalım. 30, 120, 360 olarak sonuç bulunacaktır.
Seda'nın kütüphanesinin bir rafına yan yana sıralayacağı, aralarında Sefiller ve Suç ve Ceza romanlarının da bulunduğu 7 farklı kitaba ait görsel yanda verilmiştir. Buna göre Seda bu kitapları Sefiller ve Suç ve Ceza romanları arasında yalnızca bir kitap bulunması koşuluyla kaç farklı şekilde sıralayabilir? Evet, bu sorumuz daha farklı diğerlerinden. Şimdi Sefiller ve Suç ve Ceza romanlarını şu şekilde temsil edecek görseller çizelim. Bunların arasında bir kitap daha bulunmasını istiyorum. Şimdi bakın kaç kitabımız kaldı? 4 tane daha kitabımız kaldı. Onları da farklı şekillerde bunların yanına sıralayacağız. Şimdi Sefilleri ayırdım. Suç ve Ceza'yı ayırdım. Burada ortaya benim yazabileceğim 5 farklı kitap var. 5 çarpı diyorum. Bu kitaplar yan yana olacağına göre, yani Sefiller, Suç ve Ceza ve araya yazacağımız kitaplar ya hep yan yana olacağına göre bunları bir kitapmış gibi düşünelim. Bunların dışında 4 kitap daha var. Sanki 5 kitap varmış ve bunlar yan yana sıralanacakmış gibi oldu. Siz biliyorsunuz ki bunu 5 faktöriyelle bulabiliriz. Bunun dışında Sefiller ve Suç ve Ceza kitapları da kendi aralarında yer değiştirirse farklı diziliş oluşacaktır. Onların kendi aralarında yer değiştirme durumunu da 2 faktöriyel şeklinde düşünebiliriz. O zaman cevabımız 10 çarpı 5 faktöriyel olacak şekilde bulunur. Evet, permütasyon kelimesindeki harflerden oluşan bir A kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde M harfi bulunmaz, M harfi bulunur, en az bir sesli harf bulunur. Şimdi arkadaşlar A kümesini oluşturduğumuzu düşünün. Bakın A kümesinin önce bir A eleman sayısını bulmaya çalışalım. Permütasyon kelimesindeki bütün harfler birbirinden farklı. O zaman A kümesinin 11 tane elemanı vardır. Bu 11 tane elemanlarla üçlü permütasyonlar oluşturacağız. Ama içlerinde M'nin bulunmasını istemiyoruz. O zaman M yokmuş gibi düşünülür. Geriye kaldı 10 tane harf. Bu 10 tane harfle onun üçlü permütasyonu kadar farklı diziliş, üçlü diziliş oluşturulabilir. Hemen hesaplayalım. 10 faktöriyel bölü 10 eksi 3'ten 7 faktöriyel 10, 9, 8 kısa yoldan yaptık. 720. Kaç tanesinde M harfi bulunur deniyorsa o zaman tersten düşüneceksiniz. Tüm durumlardan, yani 11'in üçlü permütasyonların sayısından içinde M harfini bulundurmayanların sayısını çıkartırsak geriye kalan bütün üçlü permütasyonlarda M harfi bulunacaktır arkadaşlar. Hemen 11'in üçlü permütasyonunu hesaplayalım.
11, 10, 9, eksi 720. Burası 990 yaptı. 720'yi çıkartıyorum. 270 olacak cevabımız. Son olarak en az bir sesli harf bulunur bu üçlü permütasyonlarda. Şimdi bunun tersi durumunu düşünelim. En az bir sesli harf bulunmasının ters durumu üçlü permütasyonun tüm elemanlarının sessiz harf olmasıdır. Kaç tane sesli harfimiz var? Hemen sessiz var. Hemen bakalım. P, R, M, T, S, Y ve N. Yani 7 tane. Şimdi ben tüm durumlardan 11'in üçlü permütasyonlarından sadece sessiz harflerden oluşan, yani 7'nin üçlüsü kadar üçlü permütasyonların sayısını çıkartırsam geriye kalan permütasyonların içinde, üçlü permütasyonların içinde mutlaka en az bir tane sesli harf bulunacaktır. 11'in üçlüsünü hesaplamıştık. 990'dı. Sadece 7'nin üçlüsünü hesaplamak kaldı. 7 faktöriyel bölü 7 eksi 3'ten 4 faktöriyel 990 eksi 7, 6, 5 990 eksi 210 ve cevabımız arkadaşlar 780 olarak bulunur. Sevgili arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.